Arkadaşlar bugün altmış abone kutluyoruz. Kutluyoruz diyorum ama boynuma şu şekilde ip bağladım. Telefonu tutsun diye. Ben telefondan çekiyorum. altmış aboneye özel Sultandere'de gezeceğiz. Bildiğin gezeceğiz. Hemen bisiklete binip gezeceğiz. Hadi bakalım çıkalım hemen. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gidiyorum ben. Şöyle. Köpek saldırabilir ama arkadaşlar. Belli olmaz. Yani Sultandere burası sonuçta. Hiçbir şey belli olmuyor. Boynumu açtım seni. Şöyle. Etrafı pek fazla göstermemek istiyorum ama ne için bu video? Etrafı göstermek için yani. altmış abone olduk ya. Tek başımayım, arkamda kimse yok. Bakalım köpek saldıracak mı? Köpek saldırırsa bittik. Güzel yola geçtik şimdi. Şimdi basalım bir. Hızlı. Köpek saldırırsa artık ne yapacağım ben de bilmiyorum. Şuralarda köpekler vardı. Aa şuralarda. Yanda. Aa yok iyi. Allah bizim şansıma. Şimdi şuradan ben gideceğim, aşağı ineceğim. Şöyle arkamda göstereyim. Adam bana baktı, ne yapıyor bu gerizekalı diye. Allah. Uçurumun köşesine geliyoruz. Uçurum demeyelim de. Geldik. Aha köpek var. Ve bastım ben. Orada köpek var. Asla iniyoruz. Allah. Lan. Şöyle bir etrafımıza bakalım bir. Kimse yok, tamam. Bas. Güzel. Come on baby. Devam ediyoruz hala. Bizim sokağa gidiyoruz. Buradan ben kendi sokağıma gireceğim. Çok fazla video gelmiyor biliyorsunuz.
Özür dilerim arkadaşlar, çok fazla video gelmediği için. Şimdi bir arkaya da dolaşacağız. Sonra videoyu kapatacağım. Köpek çıktı önüme ama saldırmadı. Çok güzel. Şöyle insanlar var. Rahatsız olmayın. Hep ben yokum sokakta. Lan ezecektim kuşu. Arkadaşlar beş dakika dinleneceğim sonra. Oh. Gölgenin altında. Çok yorucu. Geri yola geçelim. Kamerada diğer elim. Tek elle bisiklet nasıl kullanıyorum derseniz. Valla ben ellerimi bırakarak da kullanabiliyorum. Bak bıraktım bak. Hatta bıraktım, göstereyim sana. Hızlı gitmiyorum ama bıraktım. Hızlı gitmediğim için tam bırakamıyorum, özür dilerim. Ona şimdi işte kötü yola geldik. Burada telefon düşer. Düşebilir. Arkadaşlar saçıma gıcık oldu. Düzelmedi. Hindiler var. Gördüğünüze göre çok kötü bir yol. Oğlum. Bura ne lan? Vallahi tek elle sürmek çok zor. Burada da koyunlar var. Şimdi koyunları durup da gösteremem. Allah belanı. Arkadaşlar düştüm. Sıkıntıya soktu. İlla kafa kamerası almam gerekiyor. Görüşürüz.